Çörek otu nedir? Nigella sativa olarak bilinen çörek otu, Doğu Avrupa ve Batı Asya'ya özgü şifalı bir bitkidir. Siyah damla şeklindeki tohumları hafif acı ve keskin tadıyla tanınır. Baharat ve yağ formunda kullanılan çörek otu hem geleneksel tıpta hem de modern takviyelerde yer bulur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Çörek otu ve yağı antioksidan ve antiinflamatuar bileşenler içerir. Timokinon sayesinde vücutta hücre hasarını azaltır, enfeksiyonlarla savaşır, immün sistemi destekler. Solunum yolu sağlığını destekler. Astım, bronşit ve K O A H gibi solunum rahatsızlıklarının semptomlarını hafifletir. Alerjik reaksiyonları azaltır ve burun tıkanıklığını giderir. Kalp ve damar sağlığına katkı sağlar. Kolesterolü ve yüksek tansiyonu düşürerek kalp hastalıkları riskini azaltır. Kan basıncını dengeler, damar tıkanıklıklarına karşı koruyucudur. Bilişsel fonksiyonları güçlendirir. Hafıza ve dikkat üzerinde olumlu etkileri vardır. Alzheimer gibi nörolojik hastalıkların riskini azaltabilir. Sindirim ve metabolizmayı düzenler. Hazımsızlık, şişkinlik ve kabızlık gibi sindirim problemlerine iyi gelir. Karaciğeri destekler, kilo vermeye yardımcı olabilir. Cilt ve saç sağlığını destekler. Egzama, sedef, akne gibi cilt problemlerine iyi gelir. Cilt yenilenmesini teşvik eder, yaşlanma karşıtı etkiler gösterir. Aynı zamanda saç dökülmesini azaltabilir. Diyabet ve kan şekerine etkisi. Hipoglisemik etkisiyle kan şekerini dengeler, diyabet riskini düşürür.